Kamp nasıl geçti, neler konuşuldu, CHP hem yeni yasama yılına nasıl hazırlanıyor, nasıl hazırlandı, hem de siyasi değerlendirmeler gündemdeki yerin en üst kısımlarında, onları nasıl değerlendirdi? Tüm bu başlıkları özet bir şekilde tabii ki CHP'nin Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın'la konuşacağız. Evet. Sayın Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Kolay gelsin sizlere.
Çok teşekkürler.
Kaç gündür bizi izliyorsunuz. Emeklerinize sağlık sizin de.
Çok sağ olun. Kamp neredeyse bitmek üzere. Doğru. Yoğun bir kamp süreci oldu ama sakin de geçti diyebiliriz herhalde. Çok sayıda gündem başlığı var. Siz çok yoğunsunuz. Nasıl değerlendirildi tüm özellikle şu son bir yıllık süreç?
Yani hep söylediğimiz bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi akılla yönetiliyor, stratejiyle yönetiliyor. Elbette sokakta olmamız gereken zamanlar var. İl binamıza birileri saldırırsa elbette orada bir direniş gösteriyoruz. Ama onun dışında hep birleştirici olmaya, memleketin sorunlarına çözüm bulmaya gayret ediyoruz. Kamp da tam böyle 28. dönemin 3. yasama yılının başlangıcında oldu. Biliyorsunuz 1 Ekim'de meclis açıldı. Biz bu kampta bütün dünyayı değerlendirdik. Bir dış politika sunumu yapıldı. Arkasından bir güvenlik sunumu yapıldı. Burada Amerika-Venezuela geriliminden tutun da İran'a, Suriye'ye, Irak'a, Amerika'ya, İsrail'e her konuya ilişkin bir analiz yapıldı. Bu analizin içerisinde bizim soft power dediğimiz, yani devletin yumuşak gücüyle, akılla buralara neler yapılması gerekiyor? Aynı zamanda da askeri olarak kapasitemiz nedir? Bunları geliştirmek için neler yapılması gerekir meseleleri tartışıldı. Hemen arkasından tabii komisyon sunumu yapıldı. 11 arkadaşımız var komisyona katılan. Orada bugüne kadar dinlemeler yapıldı. Oysa Türkiye'de herkesin görüşü biliniyor. Komisyonun saati Suriye'ye ayarlı. Bunu maalesef saptamak lazım. Dolayısıyla bu da değerlendirildi. Ne olur ne biter meselesinin üzerinde duruldu. Arkasından geçtiğimiz yasama süreci, yasama dönemi bütün ayrıntısıyla değerlendirildi. Ekim'den bu yana neler yaşandı Türkiye'de son bir yılın kabaca bir özeti yapıldı. Ağustos ayında sahadaydık. 1374 iş günü 81 ilde arkadaşlarımız çalıştı. O raporlar ve geri dönüşleri planlandı, çalışıldı. Tabii şunu söylemeliyim. Kampın başlangıcında 20 küsür araştırma şirketinin ortalamasının bir sunumu yapıldı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi geçmişten bugüne nasıl ilerliyor? Şunu çok büyük bir memnuniyetle söylerim ki 34-35 ölçen de var, 41 ölçen de var Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Türkiye'nin açık ara birinci partisi olduğumuz çok açıktır. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun olası rakibine karşı açık ara önde olduğunu da burada saptamış olduk. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir merkez partisi olma kimliği de giderek daha fazla oturuyor. Bu tüm siyasal partileri yanında tutma, demokrasi ve adalet mücadelesine ortak etme ve onlara üstünlük sağlayarak, üstünlük taslayarak değil, bir dayanışma içerisinde bu mücadeleyi yürütme konusunda neredeyse bir konsensus var. Tabii parti içi konsolidasyonun tam olarak sağlanması, varsa yanlış anlaşılmaların giderilmesi konusu ayrıntısıyla konuşuldu. Arkasından da geçtiğimiz yasama dönemi incelendiği gibi önümüzdeki dönemde neler olabilir ve partinin buralarda tutumu nasıl olmalıdır meselesi de bütün açıklığıyla konuşuldu. 137 milletvekilimiz var. 30'un üzerinde arkadaşımız söz alarak uzun uzun kendilerini ifade ettiler, değerlendirmelerini yaptılar. Şu saatlerde <laughs> Sayın Genel Başkan konuşuyor. Ben size söz verdiğim için programdan çıktım geldim. Sizin de belirttiğiniz gibi hem bir toparlayıcı konuşma yapıyor hem de farklı değerlendirmeler ve eleştiriler var ise ki var, bu normaldir CHP'de. Onlara ilişkin görüşlerini de milletvekili grubumuzla beraber paylaşıyor. Birazdan yaklaşık 15-20 dakika sonra toplantının biteceğini düşünüyoruz. Sizin de belirttiğiniz gibi Bolu'daki açılışlardan sonra Bolu mesaimiz bitecek. Yarın MYK var Ankara'da. Cumhuriyet Halk Partisi tam gaz çalışmaya devam ediyor. Birileri bizim önümüze Ekim ayından başlayarak çeşitli kumpasları kurmaya çalışıyorlar. Bunların işaretlerini alıyoruz. Buradan şöyle gülerek, güler yüzle bir şey söyleyeyim. Nasıl o kumpaslarını bugüne kadar ellerinde patlattıysak bundan sonra da ellerinde patlatmaya devam edeceğiz. Kurdukları bütün tuzaklar ayaklarına dolaşacaktır. Vatandaşımız lütfen umutsuzluğa ve korkuya kapılmasın. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır. Demokrasi ve adaleti hakim kılacağız bu memlekette.
1 Ekim'e değindiniz. Oradan devam etmek istiyorum. Çok eleştiri olmamış sanki, biz perde arkası almaya çalıştık biraz toplantıdan. Bir iki kişi sadece eleştirmiş 1 Ekim'de o genel kuruldaki resepsiyona da katılması gerektiğini belirtmiş ama onun dışındaki milletvekilleri katılmama konusundaki kararlılığın devam etmesi gerektiğini söylüyorlar. Şimdi dün biz Özgür Özel'le de bizzat konuştuk aslında bu konuyu ama vekillerin görüşleri, sizlerin görüşleri nasıl bu konuda onu da merak ediyoruz. Şimdi bu Erdoğan protestosu önümüzdeki günlerde nasıl devam edecek? Buna ilişkin bir yol haritası olacak mı? Çünkü Genel Başkan Özgür Özel dedi ki Erdoğan 10 Kasım'da Anıtkabir'e de gider. Biz onun yanında oluruz. Özel günleri, milli günleri boykot gibi, protesto etmek gibi bir yaklaşımımız olmaz. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birinci aktör olduğu yerlerde de biz yokuz gibisinden bir mesaj verdi. Bu konu nasıl görüşüldü toplantılarda?
Şimdi 1 Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışına katılmamak, meclisi protesto etmek değil, Erdoğan'ı protesto etmek. Bunun altını çizelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet'in kurucu meclisidir. Kendi içinden çıkarttığı meclis hükümeti ile savaşı vermiş ve Cumhuriyeti kurmuştur. Ona saygımız her zaman sonsuz. Ancak 2017 Anayasa değişikliğinden sonra bir parti genel başkanının aynı zamanda Cumhurbaşkanı olması ve o parti genel başkanının bir cumhurbaşkanı gibi değil de bir parti yöneticisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşmanca, hasmane bir tutum sergilemesi, adeta tek parti devletinin aparatlarıyla CHP'nin üzerine gelmesi sadece bizim tarafımızdan değil, bütün toplum tarafından tespit ediliyor. Dolayısıyla böyle bir şeye ortak olmak, o konuşmayı bir de orada dinlemek doğru bir şey değildi. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi ortak akılla yönetiliyor, onu söylüyorum. Bu karar parti meclisinde alınmıştı. Parti meclisinde bir ya da iki arkadaşımızın farklı düşünmesinin dışında geriye kalan demek ki 58 arkadaşımızın kahiri ekseriyeti ile bu karar alınmış idi. Bugün 137 milletvekilimiz var. Ben farklı düşünüyorum diyen bir arkadaşımız oldu. Onun dışındaki herkes buraya katılmamanın son derece doğru olduğunu ve toplumdan 1 Ekim günü meclisten yansıyan görüntülerde CHP'nin olmamasına yönelik büyük bir destek olduğu konusunda hemfikir oldular. Dolayısıyla burada büyük bir konsensus var. Bundan sonraki sürece ilişkinde şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumları var. O kurumlar yıpratılıyor, aşındırılıyor, içi boşaltılıyor. O kurumlar başka amaçlara hizmet eder hale getiriliyor. Bunları saptarız. Bunlara ilişkin özel önlemler alırız. Doğru çalışan kurumla ve yöneticisiyle bizim derdimiz yok ama birisi kendi bulunduğu pozisyonu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticilerine ya da kurumsal kimliğine bir saldırı merkezi olarak değerlendirmeye kalkışırsa gerekli tutumu ve yanıtı bizden almaya devam edecektir.
Son olarak süremiz azaldı ama şunu da sormak istiyorum çünkü sizi Anayasa Mahkemesi'nde çok gördük geçtiğimiz yasama dönemi içerisinde.
Evet. Evet, esprisi yapıldı. Sen oralarda bir ev tut falan diyenler oldu bana ya. Gerçekten öyle. Her hafta oradaydık.
Evet, şimdi tabii önemli kanun tekliflerinin gelmesi bekleniyor. Meclis Genel Kurulu'ndan çıkan yasalar şu anda Anayasa Mahkemesi'nde bekliyor. Bazıları için karar çıkmadı diye biliyoruz ama önümüzdeki yasama süreci içerisinde kritik hangi yasaların gelmesi, kanun tekliflerinin gelmesi bekleniyor ve sizin bu konudaki tutumunuz ne? Öncelikli olarak özellikle 11. Yargı Paketi üzerinde de hazırlıklar, çalışmalar devam ediyor. Hangi yasalar, kanun teklifleri öncelikli siz?
Şimdi Sibel Hanım, Türkiye Büyük Millet Meclisi bir yasama organı değil mi? Yani dolayısıyla kanun tekliflerinin ya da tasarılarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri tarafından hazırlanıyor olması lazım.
Şimdi sorsanız dünyanın yalanını söylerler. Çok özür dilerim, yalan diyorum çünkü gerçeği bu yani. Onların hiçbirisi artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AKP grubu tarafından hazırlanmıyor. Bunlar bürokrasi tarafından hazırlanıyor. AKP grubunun bir tek görevi oluyor. Noktasına virgülüne dokundurtmadan komisyondan ve genel kuruldan bunu geçirmek. Bunu şu altlık için söylüyorum. 11. Yargı paketinin içeriği konusunda bir fikrimiz yok. Sadece bizim değil, AKP grubunun da bir fikri yok. Çünkü onlar Adalet Bakanlığı'nda, İçişleri Bakanlığı'nda hazırlanacak, gelecek. Geldiği zaman içeriğini göreceğiz. Orada destekleyeceğimiz maddeler olur, desteklemeyeceğimiz maddeler olur. Bir kanun içeriğinin tümünü Anayasa Mahkemesi'ne götürmüyoruz. Orada anayasaya aykırılık var ise onları saptıyoruz. Hangi maddelerde onları götürüyoruz. Dolayısıyla 11. Yargı paketinde dileyelim ki toplumun beklentisine uygun düşen, adaleti arayan, adaleti sonuçlayacak bir düzenleme getirirler. Biz de destekleriz. Yok, ekselanslarının düzenini biraz daha pekiştirmeye yönelik maddeler getirirler ise onlara da hem mecliste komisyon ve genel kurul aşamasında karşı çıkarız hem de Anayasa Mahkemesi'ne götürürüz. Anayasa Mahkemesi'nin işi zor çünkü 1 Ekim'de meclis açıldı. Ondan bir hafta evvel biliyorsunuz Zeytin ve Maden Yasası'nı sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil 12 siyasal parti ortaklaşarak götürmüştük Anayasa Mahkemesi'ne. Biz her hafta bir başvuru yaptık. Anayasa Mahkemesi'nden de bunlara ilişkin hızlı kararlar üretmesini bekliyoruz. Ve tabii orada söylediğimi, o kapıda söylediğimi bir kere daha söyleyeyim. 13-14 yıldır yürütmeyi durdurma kararı vermiyor Anayasa Mahkemesi. Bu büyük bir boşluk doğuruyor. Hukuksuzluğun, anayasaya aykırılığın uzun süre devam etmesine neden oluyor. Biz hem yürütmeyi durdurma hem de iptal kararlarını hararet ve hasrette bekliyoruz. Sadece biz değil, toplum bekliyor.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar, sağ olun.